<laughs> Merhabalar, ben psikolog Özlem Çöl. Bugünkü konumuz beden eğitimi Besyo'dan disleksiye geliyoruz. Disleksi nedir? Disleksi aslında özgül öğrenme güçlüğünün bir altıdır. Özgül öğrenme güçlüğü çocuğun normal sosyal hayatıyla akademik başarısı arasındaki bir uyumu oluşturamamasıdır. Disleksi de bunun bir alt dalıdır. Peki disleksi nedir? Disleksi okumada olan güçlüktür. Sadece okumada değil, okuduğunu anlayamama, anladığında bir kavram haline dökememektedir. Çocuk ne yapar? Önce bir okumaya başlar, heceleri ayırt eder. Heceleri okuyacağım derken bütün cümleyi karıştırır ve aslında baktığımızda tam bir kalıp halinde bir şeyleri aktaramaz. Sadece okuma olarak bakmayalım buna. Özellikle ve özellikle çocuk kendini anlatmada, ifade etmede de çok zorluk çeker. Mesela bu konuyla ilgili size çok güzel biraz sonra bir vaka da anlatacağım. Çocuğumuz 15 yaşında, Şubat'ta 16 yaşına girecek, lise 2. sınıf öğrencisi. Küçük yaşta disleksisi fark ediliyor. Küçük yaşta dediğim özellikle disleksi 1. sınıftan 2. sınıfa geçerken daha çok fark edilir. Ve eş tanı olarak özellikle dikkat eksikliği ve hiperaktiviteden eş tanı olduğu için ayrılması gerekir. Bazen disleksi tanısı oluyor ama çocuğa bir bakıyoruz dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi var. Bu ikisinin özellikle gittiği klinikte psikologlar tarafından tam olarak gözlemlenmeli ve gerekli testleri yapılmalıdır. Dönelim vakamıza. Vakamız 16 yaşında. Aile bunu 1. sınıfta fark ediyor ve hep ilaç kullanmaya başlıyor. İlaç kullandıkça tabii ek terapi yöntemi de uygulanmadığı için disleksi müdahale programı çocuk haliyle bunu katlayarak katlayarak devam ediyor ve bir süre sonra akademik başarısı tamamen bitiyor. Akademik başarısının yanında bu sefer akran zorbalığına da maruz kalıyor. Bir süre sonra artık çocuk tamamen kendini anlatmada ve ifade etmede koparıyor. Bununla ilgili güzel bir ses kaydımız da var. Onu da size arkadaşlarımız biraz sonra dinletecekler. Peki biz buna nasıl müdahale edebiliriz? Müdahalelerimiz çok farklı, ilaçlı kullandığımız yöntemler de var ama daha sonrası için disleksi müdahale programlarını kullanıyoruz. Önce çocuğun hangi düzeyde olduğunu öğreniyoruz. Az seviye mi, orta mı, üst seviye mi? Bunlar bizim için çok önemli. Az seviyede ise daha kısa sürede çözüm alıyoruz ama üst düzeyde bir çocuğun hem terapi yöntemi daha uzun oluyor hem de maalesef ki çocuğu istediğimiz noktaya getiremiyoruz. Bazen de yaşın çok büyük bir etkisi oluyor. 7 yaşındaki bir çocukla 14 yaşındaki bir çocuğu maalesef ki aynı seviyeye getiremiyoruz. Peki disleksi daha sonradan mı olur, doğuştan mı gelir? Disleksi doğuştan da gelebilir. %30'u kalıtsaldır vakaların. Annenin cenindeyken alkol kullanması, sosyoekonomik düzeyin düşük olması, gerekli besinleri alamaması gibi daha önce de aile geçmişinde görülen disleksi özellikle bunlar da etkili oluyor. Peki daha sonrası ise çocuk doğdu. Çocuğa nasıl eğitim veriyoruz? Sosyoekonomik kültürel düzeyimiz nasıl? O çocukla nasıl ilgileniyoruz? Uyaran var mı? Duygu durum bozukluğu var mı? Bunların hepsi aslında birer birer ayrı ayrı tetikleyici.
Evet, gelelim şimdi vakamıza. Vakamız 16 yaş. Aile 2. sınıfta fark ediyor. 2. sınıfta fark ettikten sonra arkadaşları tarafından tamamen bir akran zorbalığı, öğrenmeyi tamamen bırakıyor ve asla 2. sınıftan sonra kitap okumuyor. Çünkü okuduğunu zaten anlamıyor. Ara ara gizli gizli yatağın altında kitap okuduğunu söyledi. Tabii onu da ne kadar okudu, ne kadar anladı bilmiyoruz. Öğretmenleri tarafından da özellikle dışlanıyor. Ve öğretmenleri, özellikle ilkokul öğretmeni bu çocuğu özel öğrencilerle birlikte eğitim almasını istiyor. Yani kaynaştırma öğrencisi olmasını. Aslında zeka ile ilgili bakın bir kavramı yok. Zaten disleksiyi bir zeka olarak koymamız ayrı. Bu benim çocuğum üstün zekalı, acaba o yüzden mi disleksi oldu? Ya da benim çocuğum geri zekalı mı, o yüzden mi disleksi? Hayır. Bu tamamen öğrenmeye bağlı bir zorluktur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.